Merhabalar. Biz bugün Nişantaşı'na geldik. Vallahi son güzel havaların tadını çıkartmaya geldik. Ne yalan söyleyeyim. Gelmişken de Nişantaşı Kız Lisesi'nin önünden geçiyorum. Benim lisem. Şu yolları senelerce çok yürüdüm ve şu an yürürken gerçekten içim sızlıyor. <laughs> Çok gereksiz bir bilgi ama size sınıfımı da göstermek istiyorum. 11 fena. <laughs> Evet, 11 fena değil yalnız. 11 fen A. <laughs> Yani neyse, kısacası biz Kadir'le çok fazla Avrupa yakasına geçmiyoruz ama geçtiğimiz zaman mutlaka buraya uğruyoruz. Çünkü benim 30 senem burada geçti. Yani hem ortaokul hem lise. O yüzden Nişantaşı bizim için de birazcık böyle özel. Uzun zamandır Nişantaşı'na gelmiyorduk. Gelmişken bir arkadaşımın da kafesine uğrayalım dedik. Bir de yeni bir yere daha ortak olmuş. Hem de orayı görürüz. Benim de sormak istediğim birkaç soru var kafeyle ilgili. Hem de size onları da göstermiş oluruz. Ve bakalım güzel bir video çıkar inşallah. Bay bay.
<laughs> İşte Okan. <laughs> Okan benim ortaokul ve lise arkadaşım.
Selam, merhaba.
Evet, şimdi kendisini sizinle tanıştırmak istiyorum. Hoş geldin Okan.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ben de hoş buldum.
Sen de hoş geldin, aynen.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor valla. Çalışıyoruz, iş güç.
Evet, her zaman geliyorum ben buraya bu arada. İlk defa gelmiyorum. Benim eski okuluma da çok yakın bir yerde açmış. Ne kadar oldu açalı hatırlamıyorum.
Valla 2017 Şubat'ta açtım burayı.
Ha, evet doğru.
MOC olarak. Aslında biz 86'dan beri buradayız da.
Hmm.
Kahve sektörüne 2017 Şubat giriş yaptım.
Oh, süper, tamam. Peki senin nereden geldi aklına? Hadi bir kahveci açalım falan derken. Hiç ortaokulda böyle düşüncelerimiz yoktu. Var mıydı ya da bilmiyorum.
Evet ya, çaycı açacaktık, oralet falan. <laughs> Yoktu tabii.
Aynen.
2015'te bir furya başladı. Üçüncü nesil kahvecilik. Böyle manuel demleme yöntemleri, otomatik makineler tekrar geriye döndü, elle demlemeler.
Hı hı.
Ondan sonra 2014-15'te işte MOC'ta öncü oldu bunlara. Avustralya menşeli ilk şubeleri orada.
Yani açıkçası ben Nişantaşı'ndan başka bir yerde MOC nedense karşıma çıkmadı. Bir Teşvikiye'nin şu köşesinde var galiba.
Aynen. İlk dükkan orası 2015.
Tamam. Evet.
Ondan sonra Bomonti açıldı. Sonra burası. Sonra Bomonti açıldı.
Başka nerelerde var?
Burası Osman Bey, Yeşilköy, Göktürk.
Tamam. Zaten oraları görmem imkansızmış. O yüzden bence çok dikkatimi çekmedi.
Öyle gidiyor.
MOC'u ben sadece senin biliyorum mesela.
Aynen olabilir.
<laughs> Öyle de bir rezalet.
İnşallah keşke hepsi falan oluyormuş.
Peki şimdi bu kahve nereden geliyor? Sadece sana özel değil o zaman. Avustralya'dan gelen bir kahve mi bu? Herkese oradan mı dağıtılıyor?
Yok. Avustralya'dan da demeyelim. Tek el dağıtımı olan bir yerden geliyor.
Hı hı.
Yani gümrükten geliyor. Aslında tüm kahveciler artık bunun nereden alındığını biliyor. Ama çiğ çekirdek alıyoruz biz. İşlenmemiş yeşil çekirdek.
Hı hı.
MOC'un fabrikasında kavruluyor. Şubelere dağıtılıyor.
Sonra dağıtılıyor.
Aynen.
Tamam. Peki hani böyle iki üç defa böyle çekilmesinin bir şeyi ekstra bir yararı oluyor mu? Daha mı güzel oluyor kahvenin?
2-3 defa çekilmesi dediğin şey mi?
Evet.
Kavrulması mı çekirdeğin?
Aynen aynen. Kavrulma.
Tabii kavrulma şekilleri çok farklı. Biz mesela Australian Roasters diye geçiyoruz.
Evet.
Yani Avustralya usulü kavuruyoruz fabrikada kahveleri.
Hı.
Mesela bunu daha hard roast kavuranlar var. Daha acı.
Hı.
Mesela Starbucks'ın çekirdeğine bak, simsiyah.
Evet. Mesela ben de şimdi geçerken şuradaki çekirdeklerine baktım.
Hani bir ara kanserojen bile dediler.
Evet, öyle değil.
Tabii. Bizimkiler biraz daha çok aromatik, asidik, meyvemsi çekirdekler de var.
Evet, çok güzel.
Ama öyle çok acı, iğrenç diyecek.
Değil. Aynen. Daha yumuşak yani.
Aynen öyle. Yani kahve sevmeyene bile burada kahveyi sevdireceğimize inanıyorum.
Daha güzel. Aynen. Kesinlikle ben de katılıyorum. Peki zor mu? Hani kahve yani buraya açma fikri ondan sonra işte ne bileyim maliyeti zor bir şey mi? Yani tam olarak söyleme de en azından yaklaşık olarak bir şeyler söyle ya.
Rakam mı vereyim?
Rakam. Ya şununla şu arası de mesela.
Tamam.
Hani ben çünkü böyle bir yer açmak yani benim gibi herkesin de hayali.
Tamam.
Baksana şunun güzelliğine.
Aynen.
Çok mu yani?
Yani şöyle O zamanlar biraz daha yine çoktu da bir tık daha iyiydi. Şu anki döneme göre biliyorsun yani.
Aynen.
Çarpı 2 verdiğimiz paranın bence.
Bence de.
Ama böyle bir yer açmak istiyorsan kendi yerini açarsan ne bileyim biraz daha düşük maliyetli olabilir ama bir tabela marka koyarsan yani markanın fiyatı 300 bin TL şu an sırf tabelası.
Böyle bir marka açamıyoruz. Hiçbir şey açamıyoruz ya.
Parantez içinde açar.
Evet. Tamam.
Estağfurullah açarsın tabii. İçeriye de bir de para harcayacaksın.
100 de içeri harcadım 400.
300-400'de 100 espresso makinesi 100 bin.
Ne 100? Ha. Ah. Kapatsana ya.
<laughs> Çok iyi.
Vallahi canım sıkılıyor ya.
İkinci el var tabii. İkinci elleri var.
Benim bir arkadaşım da işte gel dedim ortak olalım şunla.
İlandan
Biz 100'e falan 200'e hiçbir şey açamayız.
Yani biraz maliyetler şu an evet yüksek. Ya bu iş bir de yüksek maliyetli bir iş aslında.
Aynen.
Makinen iyi olması lazım.
Aynen.
Öğütücün, kahve öğütücün iyi olması lazım.
Ya.
Her gün aynı lezzeti vermek.
Bir de içeride çalıştırdığın bir kişi, o barista mı diyorsunuz ona?
Barista.
O mesela özel bir eğitim almış oluyor değil mi?
İyi. Aynen tabii. Ben de mesela açarken çok merak ettiğimden hani mesela dükkanı açıyorsun. Barda kimse yok. Hastalandı, bir şey oldu. Ben de bara geçmek için ben de eğitim aldım zaten.
Gibi. Ha, aynen.
Aynı zamanda bu içtiğiniz kahveleri ben de yapıyorum.
Hı hı.
Eğitimli baristalarımız da var.
Öylesine birini geçip buradan gel bize kahve yap diyemiyorsun.
İmkansız.
İstediğin birini işe alamıyorsun yani sonuçta.
Çok zor. Tabii alamıyorsun. Yani ya da burada bir süreçte eğitiyoruz onu.
Evet.
Ben alıyorum gel diyorum hani böyle böyle öğretelim.
Tamam. Anladım.
Çünkü o espressonun akış saniyesi var. Ya düğmeye basınca olmuyor.
Hı hı. O şimdi birkaç kere görmüştüm birkaç videoda o sütü çekme şeyi var mesela. Saniyesi var gerçekten.
Tabii tabii.
Elin yanabilir yani.
Aynen. Yani 65-70 derece yapıyoruz sütü biz.
Çok tehlikeli. Evet.
Ya onun üstünde kahve artık yanıyor.
Gibi.
Yani biz Türk insanı olarak tamam dilimiz çaydan alışkın.
Evet.
Mesela 60-70 dereceye götürüyoruz. Ya bu ılık olmuş diyor.
Hı hı.
Ama latte öyle içilir.
Anladım.
Ama biz yine ekstra sıcak yapıyoruz isteyene. Kaynar kaynar yanıyor dilimeli.
Tamam, kısacası bir 500'ü kenara atmak gerekiyor böyle markalı bir yer için.
Evet ya.
Evet, tamam.
Aynen.
Tamam, ben başka bir soru sormak istemiyorum şu saatten <laughs> sonra.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir kafe.
İçmeye gelin.
İçmeye gelin.
İçmeye gelin. Aynen.
Kahve ne kadar diye sorayım.
Açmayın.
Kahve ne kadar? Latteler ne kadardan başlıyor?
Evet. Latte size 15 olur.
<laughs> Tamam işte kahve içip bir de yanında pasta başka bir şey veriyor musun kahvenin yanında neler var?
<laughs>
Kurabiye.
Bizim mutfağımız da var. Aynı zamanda bayağı şey makarna, salata.
Ha tamam.
MOC'un kendi menüsü de var yani.
Ha tamam okey. Bakın kendi menüsü de var.
Onun dışında tabii pastalarımız var.
Tamam.
Apple pie'lar vesaire, klasik cookie, brownie.
Çok güzel.
Latte 15 lira. Tatlılarımız 18-20 bandı.
Tamam.
Americano 12 lira.
Müthiş.
Türk kahvesi 10 lira.
Yerde çok güzel. Amerikan Hastanesi'nin hemen bir alt sokağı diyebilirim. Bir paralele hemen. Hemen girişte caddenin başında muhteşem tatlı böyle. Ben artık sokak arası kafeleri daha çok sevmeye başladım. Anadolu yakasında oturuyorum. Feci şekilde çoğaldı.
Değil mi?
Yani artık her evin altında bir kafe var.
Buralarda öyle.
Yani Böyle çok ünlü markalar bomboş, o kafeler dop dolu.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
Neden acaba diye düşünüyorum ama var mıdır bir nedeni? Bilmiyorum.
Vallahi şöyle hani büyük markalar da yine doludur da sabah o take away ıvır zıvır. İnsanlar daha samimi böyle esnaf sohbeti.
Aynen.
Hani biz de babadan esnaf olduğumuz için böyle esnaf bir coffee shop oldu burası.
Aynen galiba. Benim de çok hoşuma gidiyor. Evet.
Mahalleli tanıyor, geliyor. Hani muhabbet. O maç ne oldu Okan? Bir Americano ver falan.
Değil mi? Aynen öyle. Pandemide ne yaptın? Açık mıydı?
Pandemide açtık. Take away çekirdek. Çünkü evlerde insanlar çok kahve içti.
Sadece bunlar yoktu ama
Aynen. Masalar yoktu. Şerit çektik. Take away böyle devam ettik.
güzel.
Hani fırına giderken kahve aldı kaçtılar.
Bence çok iyi olmuştur senin için.
Çok şükür iyi oldu. Ya en azından kiralarımızı bir şekilde ödedik yani ama sonuçta yine bir şekilde eksideyiz.
Evet. Peki o zaman son sorum. Yeni bir mekanımız daha var Okan'ın ortak olduğu höRN. Birazdan oraya da bakacağız ama benim aklımda birkaç soru var.
Aynen. Tamam.
Onları sorup öyle kapatalım.
Tabii tabii. Ne istersen.
Hörn'ü ne zaman, nasıl oldu? O nasıl doğdu?
höRN şöyle oldu. Kokteyl bar aklımızda vardı aslında. Aralık'ta açıldı orası.
Oraya ben daha gitmedim. Yakın değil mi buraya?
Yakın yakın uğrarız şimdi.
Tamam.
Aralık'ta açıldı 2019. Şubat'ta alkol ruhsatı alındı.
Aa, çok yakın.
Biz beraber girecektik. İşte pandemi girdi bir kapattı. Bakalım ne yapacağız ne edeceğiz. Sonra Haziran'da açıldı. Sonra da ben ortak oldum.
Süper.
İşletme ortağıyım.
Zengin.
Beraber. Gündüz kafe.
Zengin yani yapacak. Zengin arkadaşlarım var.
<laughs> Ah inşallah Allah söyletti.
Evet. Orası daha çok böyle kokteyl, daha böyle gece falan değil mi?
Gündüz burada. Evet.
Tatlı bir yer.
Aynen öyle.
Güzel.
Şu an 2'ye kadar açık. 12'de müzik kesiliyor.
Hı hı. Süper.
Gidince görürüz yine bakarız.
Harika, tamam. Peki höRN ne demek?
höRN İskandinavca'da köşe demek. Dükkan da köşede.
Ha, köşe oldu.
İskandinav bar gibi geçiyor aslında. İskandinav pub gibi.
Öyle mi? Aa, süper.
Tarzı marzı görürsün şimdi.
Tamam.
Farklı bir şey oldu yani.
Harika.
höRN.
Orada da bir kokteylini içeriz.
Olur.
Tamam.
Tamam.
O zaman kendinize iyi bakın. Çok güzel bir kafe, çok tatlı bir yer. Gelince Okan'ı da görürsünüz işte. Soracağınız sorular varsa onu da sorarsınız. Çok teşekkür ederim Okan.
Rica ederim ne demek.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi bay bay. Dikkat et. Görüşürüz.
Pardon beyefendi, bakar mısınız?
Tabii buyurun.
Tanışabilir miyiz?
Aa, oradan bir şey bardak bırakıyor şu an.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şeyi buradan. Aynen.
Yani Okan çok uzun olduğu için doğal olarak ben oturuyorum, o ayakta. Yani yan yana bizi zaten görmeyin. Bunları çok beğendim. Lütfen kokteylime bunlardan 300 tane koyar mısınız?
300 tane.
<laughs>
Evet.
Alabilirsiniz ya.
Tamam, aldım zaten. Bunlar benim. Şimdi bize buranın en ünlü kokteylini yapıyorsun.
Buranın en ünlü olacak kokteylini
Kadir in the
<laughs>
yapalım.
house.
Aynen. <laughs> Şimdi
Evet.
Kadir Hibiscus.
Ben buraya öğlen geldim ama akşam da eğer uğrayabilirsem akşam buranın ortamı muhteşem oluyormuş. Hem merak ediyorum hem de akşam da gelmek istiyorum. Size görüntü göstermek istiyorum. Senin içkiyle aran nasıl? Sever misin? Hani böyle kokteyl tarzını mı seviyorsun yoksa ben şu sucuyum falanlardan mısın?
Yani sevmek. Aynen. Yani tabii ilk sırada rakı var ama kokteyle bayılırım.
Heh, değil mi? <laughs> En sevdiğin hangisi?
Her yerde deneyimlerim yani. Vallahi ekşili kokteylleri tercih ediyorum ya.
Ekşili.
Evet.
Yani böyle şeyli falan mı?
Aynen. <laughs> Bak tek buz Jack diyor orada.
<laughs>
Kadir biliyor aynen. Yani Kadir hepsini çok güzel yapıyor da.
Hani limonlu falan tarzı bir şey.
Yani lime'lı.
Lime'lı.
Hani böyle fesleğenli.
Ben mesela aşırı mojitocuyum yani. Yani mojito'nun güzel yapılanı hele bayılırım.
Mojitosu da nefis.
Bazıları mesela içinde ne var ne yok belli olmuyor ama bazı mojitolar muhteşem oluyor ya, onlara bayılıyorum.
Aynen öyle. Onun da işte ustası orada.
Sen...
Kadir nefis yapar. Mojitosu falan da Long Island'ı muhteşem.
Ya şu olayı çok seviyorum ya. Bana da ver onu.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, o bence çok zor bir şey. Oradaki buzları kırıyorsun çünkü, değil mi?
tabii partikülleşiyor buzlar orada.
Ha. Yani bayağı güç gerekiyor onu yani. Ama çok artistlik bir hareket değil mi ya o çıkır çıkır çıkır.
Çok iyi.
Yo ya şey sürekli binlerce kez yapan kişi için şey değil yani.
Sürekli yaptığın için. Aynen. İyi de ama şu kırıyor, şunu kırıyorsun yani.
Lay lay lay.
Ay çok güzel değil mi?
Tam senin rengin.
Evet. Yemin ediyorum.
Ortaokulda da hep bu rengi kullanırdık ha.
Aynen. <laughs> Bir şey diyeceğim, gerçekten muhteşem bir pembe değil mi? Tamam, şimdi soruyorum, bu pembeliğinin kim bu? Hangi içki bu?
Bu pembelik mi?
<laughs> Evet.
Şeyden geliyor. Hibisküs.
Hibisküs.
Yani ana rengi şeyini oradan alıyor. Hibisküsten alıyor.
Yani ben buraya geldiğimde bu içkiyi içmek istediğimde bunun adı ne?
Bunun adını koyacağız ya. Jesse Pinkman falan olacak.
He da.
Hep
Ay, müjde koyun. Müjde içkisi olsun bu. İsteyenler. He, bir müjde lütfen. <laughs> Ya işte ben böyle şeyleri çok...
İçerken de tarçın kokusu.
garnitürün kesinlikle tadı ve kokusunun olması lazım ya da yenilebilir özelliğinin olması lazım.
Tabii onları böyle boşuna atmayın diyorlar. Ben MasterChef'i artık çok seyrediyorum ha. Öyle mesela tabakta kesinlikle öylesine çiçek koymayın diyor. O çiçeği yediğiniz yemen lazım diyor yani. Tamam mıdır? Ay çok güzel kokuyor ya.
Hazırız.
Gelip için.
Tadına bak bakalım.
Aa, muhteşem. Bakıyorum. Hazır mısınız?
Oy.
Aa, böyle bir şey yok.
Gidiyor.
Görüşürüz. Bak. Yani çok güzel, anladın mı? Bir şey diyeceğim. Bunun adını kesinlikle vermelisin. Hani mojito, mojito ve bu yani bundan sonraki içkim.
Happy News. Patrona soracaksın ama.
Evet patron. Bunun adı ne ya?
Happy News. Happy News mu olsun? <laughs> Hibiscus in the house.
Happy News olsun o zaman. Evet, Happy News in the house.
Olabilir.
Gerçekten muhteşem. Ama beni şimdi birazdan içince beni anlayacaksınız. Yani öylesine muhteşem demiyorum. Gerçekten çok güzel. Böyle içinde lime falan <laughs> diyorlar. İçinde böyle lime geliyor. Şey geliyor. Çok güzel. Ben bunu var ya bir dikişte içerim.
Sonra
Sonra onu diyeceğim. Sonra bunu bir dikişte içince ne oluyor?
Yine bir şey olmuyor. Sonra anaokulundaki arkadaşlarına mesaj atıyorsun.
He. <laughs>
Merhaba, nasılsın? <laughs> O yüzden hızlı içme.
Ne, bunun alkolü yoğun mu? Bana niye hiç alkol gelmedi deyip böyle. <laughs>
Kokteyl içiyorsun.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
Neden hiç alkol gelmiyor, değil mi?
Kokteyl içiyorsun, dengeli bir yani tabii.
Hiç dengeli falan değil yani.
Hayır hayır, şöyle.
Bayağı bak vallahi dikeceğim şimdi.
Şimdi çok ağır alkol seviyorsan hani dry kokteyl yaparız sana.
Hadi baba, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Vallahi böyle içilir bu. Bunu böyle minik minik kimse içemez.
Keşke bütün müşteriler böyle içse.
<laughs>
5 dakikada 3 tane içer, hop bereketler.
Tabii tabii. Aynen aynen.
Yani ben bir daha içmiyorum. Muhteşem. Eline sağlık. Eline sağlık. Çok sağ ol. Gerçekten muhteşemdi. <laughs>